Evet, burada şimdi bu vakum aletimiz ee, gerçekten çok etkili. Penisi burada bir örnek prezervatif koyduk içine. Prezervatifin içinin basınçla beraber nasıl şiştiğini görüyoruz. Bu penis üzerindeki kan akımında gerçi çok etkili oluyor. Özellikle e, sertleşme problemi eskiden çekmeyip sonradan sertleşme problemi başlayanlarda penise giden kan akımı azalan durumlarda penis atrofiye uğruyor. Gittikçe boyu küçülüyor. Penisin küçüldüğü hissediliyor ve e, bazen de derinin içine çekilme, çok rahatsız edici bir his hissediliyor. Bu tip hastalarda şu vakum cihazıyla e, böyle gördüğümüz gibi vakum veriyoruz. Evet, şurada bir delik var. Havayı kapattığım zaman basınç gelmeye başlıyor. Penis şişiyor. Hasta ağrı duyarsa gevşetiyor. Bu şekilde kan akımının penis içine gelmesini sağlıyoruz. Bu manuel vakum cihazları da var ama bu otomatik cihaz kadar etkili değil. Burada basınç ayarlarını yapabiliyoruz. İşte otuz, kırk, elli gibi basınçları ayarlayabiliyoruz. Ondan sonra otomatik olarak o basınca geldiği zaman şişme duruyor. Sonra tekrar e, elimizle açabiliyoruz. Böyle bir cihaz özellikle radikal prostat ameliyatı, radikal e, kanser ameliyatları, sistektomi gibi radikal prostektomi, radikal sistektomi, penise giden sinirler ister istemez zedeleniyor. Ve bu hastalarda cinselliğin başta devamı çok önemli. Özellikle ilk e, belki bir sene içinde ereksiyon yerine geri, geri dönene kadar böyle bir antrenmanla e, penis içindeki kanlanmayı arttırmak, kanlanmayı korumak çok mantıklı. Bir de buna ek olarak e, kırmızı ışık tedavisi dediğimiz bir tedavi var.
Evet.
Burada kırmızı ışık e, gerçekten tıpta dokulardaki kan akımını arttırıcı, e, beslenmeyi arttırıcı özellikleri gösterilmiş. Fizik tedavide de kullanılır, eklem ağrıları için vesaire. Dokuya kan akımı üzerinde çok olumlu etkileri var. Burada birkaç modumuz var. Şöyle yaptığımız zaman devamlı surette veriyor ve ışığın kapatıp açan ışığın ayarları var burada da. Ee, şöyle yaptığımız zaman görüyorsunuz gider gelir tarzda. Bir üçüncü ayarda bunları daha randomize şekilde, değişik şekillerde veriyor. Bunu da e, bizim cihaza sarıyoruz. Şöyle gösterelim. Ve penis üzerine bu ışığın da etkisi oluyor ve gerçekten peniste bir ısınma meydana getiriyor. Bir etkisi olduğunu hastalar hemen tarif ediyorlar. Ee, bunun içinde penisteki sertleşmeyi yine görelim. Şöyle havamızı kapatalım. Hasta eliyle kontrol ediyor. Kapattığı zaman İşte basınç artışı gerçekleşiyor. Penisteki şişme bıraktığı zaman normale dönüyor. Tekrar kapattığı zaman. Bu uygulamayı başta her gün beş gün boyunca yapıyoruz. Sonra haftada iki kere, sonra haftada bir kere böyle azaltarak yapıyoruz. Kısa bir şey, beş dakikalık bir uygulama. Ee, bu şekilde penise kan akışının çok ciddi şekilde fark ettiğini hastalar tarifliyor ve çok fayda görüyorlar.